Yüreklerimizde yer edinen renkler kardeşlik için.
Hatay Halk Evleri Gezi Parkı odaklı eylemlerde hayatını kaybeden Güney'in üç fidanı Abdullah Can Cömert, Ali İsmail Korkmaz ve Ahmet Atakan'ı düzenleyeceği futbol turnuvası ile anacak. on sekiz Mayıs'ta başlayacak olan turnuva ile hem kentteki gençler arasında dayanışma ve paylaşma duygusuna katkı sunmak hem de Haziran isyanında yitirilen canların anısını yaşatmak hedefleniyor.
Güney'in üç fidanını yarınlara taşımak için bu sefer futbol turnuvası örgütlüyor. Oluşturacağımız takımlarla Haziran isyanına damga vuran renklerin kardeşliğini sahalara taşımayı hedefliyoruz.
Konuyla ilgili dernek binasında düzenlenen basın toplantısında Halk Evleri Hatay Şubesi adına konuşan Cihan Çiçek, Haziran direnişinde Antakya'da hayatını kaybeden Abdullah Can Cömert, Ali İsmail Korkmaz ve Ahmet Atakan'ı yarınlara taşımak üzere birinci Güney'in üç fidanı Ali Ahmet Abdullah Futbol Turnuvası'nı düzenlediklerini belirtti. Haziran isyanına damga vuran renklerin kardeşliğini sahalara da taşımak istediklerini dile getirdi. on altı yaş üstü herkesin katılabileceği turnuva için son başvuru tarihinin ise on Mayıs iki bin on dört olduğunu söyledi.
on Mayıs iki bin on dört gününe kadar on altı yaş üstü herkesin katılabileceği turnuvanın ilk maçı on sekiz Mayıs günü Sümer Halı Saha'da oynanacak.
Beşiktaş Halkın Takımı, Fenerbahçe Sol Açık, Galatasaray Tek Yumruk, Gençler Birliği Karakızıl, Ankara Gücü Sokak, Mülkiye Spor, Eskişehirspor Eskot ve Adana Demirspor Şimşekler taraftar gruplarının destekleme kararı aldığı turnuvanın ilk maçını ve ödül törenini kitlesel bir gösteriyle gerçekleştirmek istediklerini de belirten Çiçek, bu nedenle on sekiz Mayıs günü oynanacak ilk maçta taraftar gruplarının temsilcilerini kentimizde misafir ederek Antakya'dan Türkiye'ye ortak mesaj vermek istiyoruz. Herkesi turnuvaya katılmaya, destek vermeye, Haziran isyanında yitirdiğimiz yürekli kardeşlerimizin mücadelesini yaşatmaya çağırıyoruz dedi.
Amacımız bir araya gelen genç kardeşlerimizin arasında dayanışma ve paylaşma duygusuna katkı sunmak.
Birinci Güney'in üç fidanı Ali Ahmet Abdullah Futbol Turnuvası Tertip Komitesi Zafer Atakan, Gürkan Korkmaz, Mahir Mansuroğlu, Caner Sözmez ve Cihan Çiçek'ten oluşurken turnuva ile ilgili bilgi almak isteyenlerin Hatay Halk Evi, Sümer Halı Saha ve Halk Evleri Ahmet Atakan Kütüphanesi ile iletişime geçebileceği bildirildi.